Arçelik'in şu anda 570 465 MI inox olan yeni buzdolabı mevcut olarak geldi. Hatta şu anda bakın üzerinde köpükleri dahi duruyor. Şu anda daha yerine koymadık ve içindeki kısmını şöyle hemen gösterelim dedik. Hatta enerji tüketiminde 570 465 MI ve şöyle yan duvarlarına bakalım. Gri silver boya olarak yapılmış ve arka bölmesine şöyle bakalım. Beyin panelinin bulunduğu ve tutucu yerlerin olduğu ve en alt motor bölmesinin ve elektrik kablosunun bulunduğu yeri. Arkadaşlar merhaba, Teknoloji Garajı kanalımıza hoş geldiniz. Arçelik'in şu anda 570 465 MI inox olan yeni buzdolabı geldi. Tabi ürünümüz gayet çok güzel ve standart ölçülerde yapılmış olan bir ürün ve ürünümüze yeni eklenen özellikleriyle hepsini tek tek detaylı göreceğiz. Tabi detaylarını görmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz sürece de her yeni üründen de bilgi sahibi olacaksınız. Şimdi buzdolabımızın genel olarak özelliklerine bakalım arkadaşlar. Renk olarak üretime baktığımız zaman ise inox'tan üretimi yapılmış olan ve kolayca hafif nemli bir bezle dahi rahatça silebileceğiniz bir ürün. Dondurucu olarak baktığımız zaman ise üstten dondurucu özellikli bir ürün. Bu arada normal standart her zamanki gibi bildiğimiz buzdolaplarından biri. Kontrol sistemlerine baktığımız zaman ise mekanik, hatta kontrol sistemlerine bakın şu bölmeden rahatça yapabiliyorsunuz dönme yardımıyla veya istediğiniz zaman basarak. Tabi burada dışındaki beyazda da aydınlatma olarak da kendisi de var. Tatil modu özelliklerinden tutun, özellikle kullanılan motor yapılarına baktığımız zaman ise arkadaşlar ProSmart Inverter motor kullanıyorlar. Aydınlatmalarına baktığımız zaman ise iç kısımda bakın sol kısımda LED olarak direkt aydınlatmaları şu anda yapılmış. Buzdolabımızın en güzel özelliklerinden biri kapı yönlerinde bu arada değişiklik sağlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle üst bölmelerinde ve mekanik bölgelerine baktığınız zaman burada ve şu bölmedeki özelliğinden dolayı kapı yönlerinde rahatça da değişiklik sağlama imkanına kadar da var. Kapı açık alarm uyarı özelliklerinden tutun ve gövdeden yapılan bakın şöyle özellikle kapı açma mekanizması boydan sap olarak yapılmış. Alt kısmına baktığımız zaman ise şu şekilde tutabilir özelliğine kadar da mevcut. Ses desibeli olarak baktığımız zaman ise 42 desibele geliyor. Sınıflandırma olarak baktığımız zaman ise D'ye geliyor. Toplam hacim, yani kullanılabilir hacimine baktığımız zaman dolabın 406 litreye geliyor.
Tabii yeni enerji yönetmeliklerine baktığımız zaman ise ürünümüz şu anda 570-465 MI F enerji grubuna geliyor arkadaşlar. Yıllık elektrik tüketimine baktığımız zaman ise 304 kW'a geliyor. Kullanılabilir alt net hacimimiz ise 313'tür. Üst kısma baktığımız zaman dondurucusu ise 93 litreye geliyor. Ürünümüzde aslında yeni eklenen özelliğe baktığımız zaman iyi bir buzdolabı güneş içinde saklar diye direkt gün ışığı döngüleri var tabi. O yüzden dolabımız şu anda artık yenilenmiş 2021 versiyonuyla da 570-465 MI satışa da şu anda sunuldu. Yeni buzdolabımızın şimdi soğutucu bölmesine bakalım ve içerisindeki teknik özelliklere bakalım. Şimdi raf bölmesine baktığımız zaman ise bakın şöyle özellikle iki tane yumurtalığın olduğunu ve yan aparatlarının rahatça çıkartılabilir olduğunu. Bu arada ayarlarını yapmak istediğiniz zaman bakın buradan istediğiniz zaman tatil konumuna kadar mevcut kullanabiliyorsunuz. Yani sadece alt tarafı kapatıp istediğiniz zaman tek üst tarafı çalıştırma imkanı var. Cool Plus özellikli No Frost kesinlikle karlanma ve buzlanma yapmaz. En arka kısımdaki evaporatörden hızlı bir şekilde soğutma sistemlerini her kanallara tek tek ayrı ayrı olarak veriyor. Tabi burada soğutucu bölme fan özelliklerinden tutun her şeye kadar mevcut var. Çünkü bu dolabımızda şu anda yenilenmişte vitaminzone özelliği ve sıfır kahvaltı bölme özelliği var bu arada. Tabi buradaki soğutucu bölmemizin net hacmine baktığımız zaman ise 313 litreye geliyor. Şimdi genel olarak baktığımız zaman sıfır kahvaltı bölmemizin özelliğinin tam bir detaylarını görelim. Şimdi sıfır kahvaltı bölmemizin özelliğine bakalım. Raf olarak baktığımız zaman ise gayet geniş. Bu arada istediğiniz zaman bunu çıkartma dahi yapabiliyorsunuz. Aslında burada bakın şöyle söyleyeyim. Kahvaltılık ve şarküteri ürünlerinizi dondurmadan minimum sıcaklıkta saklamasını sağlayabiliyor. Bakın arkadaki hava panelleri sayesinde. Ve burada aslında saklanan ürünleri de en uzun tazelikte korumasını sağlayabiliyor. Burada mesela et, balık, mantı gibi ürünlerinizi dahi, peynir olsun ürünlerinizi hepsini dahi saklama imkanını da burada sağlamasını yapabiliyor sıfır kahvaltı bölme özelliğinde. Ve şu anda vitaminzone özelliğinin bölgelerini görelim. Vitaminzone özelliğimizin bize sağlayacağı şu anda faydalara bakalım. Şimdi burada en alt bölmede arkadaşlar mavi, yeşil ve kırmızı olarak aslında ışık döngüsü vardır. Bunun bize sağlayacağı aslında baktığımız zaman doğal gün ışığı döngüsünü simüle etmesini sağlıyor. Aslında baktığımız zaman böylece buzdolabındaki meyveleri ve sebzeleri taze ve canlı korumasını sağlayabiliyor ve vitamin değerlerini de daha uzun sürede de korumasını sağlayabiliyor.
Genel korumalarına baktığımız zaman ise gayet çok güzel. Gerçekten sebzelik bölmelerini şöyle özellikle ben açayım. En arka bölmeden ışıkların geldiği bölgesi ve kahvaltılık bölmesine baktığımız zaman ise gayet geniş olarak yapılmış olan bir buzdolabı. Aslında standart ölçülere göre baktığımız zaman gayet güzel. Çünkü iç kısmındaki litre hacmi ve kullanılan 3 tane rafıyla işinizi çok çok rahatça da görebilecek bir buzdolabı. Yeni buzdolabımızın şimdi dondurucu bölmesine bakalım arkadaşlar. Şimdi dondurucu bölmemiz yine her zamanki gibi yine standart olarak yapılmış. Buzluk tipi olarak baktığımız zaman ise kapaklı, istediğiniz zaman çıkartılabilir veya hareket özellikli olarak bu şekilde bir tane buzluğumuz yapılmış. En arka kısımlarda hava panellerini kapatmamak için ön panel uygulaması yapmışlar. Yan bölmeye baktığımız zaman ise iki tane rafımız var. Bunları tabi istediğiniz zaman çıkartabilme imkanlarına kadar var. Hava panellerinin bulunduğu bölgesini görebiliyoruz. Buramızın litresi, yani şöyle söyleyeyim, tamamen buradaki net litremize baktığımız zaman ise 93 litreye geliyor. Günlük dondurma kapasitesine baktığımız zaman hızlı olarak ise 5,5 kiloya kadar hızlı şekilde de dondurma özelliği de mevcuttur. Yeni buzdolabımızın ölçülerine baktığımız zaman 1,85 boya geliyor arkadaşlar. Derinlik olarak baktığımız zaman ise 65,5'a geliyor. Genişlik olarak baktığımız zaman ise standart her zamanki gibi 70 santime geliyor. Ağırlığına baktığımız zaman ise 76,5 kiloya geliyor.